Merhaba arkadaşlar, ben Ateş.
Ben Emir.
Bugün uzun zaman sonra Emir'le beraber Fortnite videosu çekiyoruz arkadaşlar. Ee, Emir merhaba de. <laughs> Yine.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bol bol like atın benim şerefime. Bu arada Ateş benim kanalım yedi Ekim'de açılıyor, bunu da belirteyim.
Aynen ee, arkadaşlar Emir'in kanalı yedi Ekim'de e, açılıyor. Ee, ya onu ben bir videomda onu böyle etiketlerim onun Emir'in kanalını. Ee, ya da şey yaparız. Ee, benim aboneliklerimden bulabilirsiniz. Ee, şimdi neyse, ee, Emir ne gireceğiz?
Çifte girelim Ateş.
Tamam, çiftliği aç kanka. Arkadaşlar bir de Fortnite.
Ateş'in bu seneki ilk maçı.
Aynen. Bu seneki ilk değil oğlum. Bu sene birkaç kere yaptık.
Bu sezon, bu sezon.
Ha, evet arkadaşlar yeni sezon geldi. Benim de bu sezonki e, ilk maçım.
Ateş yeni kromamasını görecek. Bu arada arkadaşlar siz de bizde e, oyunda arkadaş olmak istiyorsanız adlarımız zaten yazıyor.
Evet, gönderirsiniz. Bir de arkadaşlar şimdi e, ben yorumları açmayı öğrendim. Yorumları açacağım ben size hepinize. Ee, eğer bize arkadaş olmak istiyorsanız yorumlara yazın adınızı, yoksa ben yabancı zannedip kabul etmiyorum. O yüzden adınızı yorumlara yazın. Like atın ve e, bana arkadaşlık isteği gönderin. E, adımız yazıyor zaten. E, burada işte kabul ederim ben, tamam mı?
Tamam arkadaşlar, Ateş, Ateş hazır ver, ben sana bir win aldırayım, yeni şemsiyeyi görsen.
Tamam. Bir de arkadaşlar yapmanız gerekenleri söylüyorum. Videoma like atıp bir güzel yorum, e, güzel bir yorum bırakıp e, <clears throat> adınızı yazmanız yeterlidir. Bir de arkadaşlık isteği gönderin. Ben size...
Bir de benim kanalıma abone olmak.
Evet.
Kesinlikle. Onu unutmayın, onsuz kabul etmeyiz.
Ama açılınca, Emir'in kanalı açılınca.
Evet arkadaşlar, yedi Ekim'de mutlaka abone olun. Mustafa ile ilk videomu yayınlayacağım.
Evet, ben onun e, adını yap adını yaparım. Adını yazarım. Siz şimdi başlayın. Emir'in kanalı gelince e, şey yaparsınız. E, şimdi bu, bu arada ikimizin ikimizin de ikimizin de arkadaş olmak e, istiyorsanız bunları yapın. Yani bilmiyorum, ikimize de arkadaş size gönderebilirsiniz diyeceğim de oğlum benim skinim niye böyle? Ha tamam, güzeldi. Abi PlayStation'dan oynasaydım keşke ya. Bilgisayardan çok kasıyor.
Abi çok kasıyor lan. Uzun zamandır Fortnite oynamıyorum. Nereye giriyoruz Emir?
Arkadaş, arkadaşlar şimdi ee, yeni map'ler var. Yeni, yeni map'lerden birine gidelim Ateş. Yons Kalesi. E, sırayla bütün yeni map'lere dolaşalım.
Tamam.
Arkadaşlar en sonki Fortnite videomuzda ateşlere bir win aldırmıştım tek başıma. Bu arada arkadaşlar eğer e, bazı videolarımızı izlemediyseniz de Ateş koyar.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, Emir drop düşüyor oralara. Oralara gidelim mi? Yok, onlar drop değilmiş.
P U B G'ye döndü oyun bu arada.
Niye?
Lama var.
Lama mı nerede?
Lama var ama silahım yok. O, o sıkıntı.
Seni kovalıyor mu lama?
Ulan lamayı, lamayı kaçırdık ya.
Kovalıyor mu seni?
Oğlum lama nasıl beni kovalasın lan?
Kovalar koşarak. Aa, silah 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 bas. Burada.
Arkadaşlar bu arada biz gece oynuyoruz. Ateş videoyu çarşamba günü falan yayınlar veya şimdi yayınlar bilmiyorum. Ama biz bu biz biz şu an saat sekizde çekiyoruz videoyu.
Yayınlarım. Aynen saat şu an sekiz. Ve biz birazdan uyuyacağız ama video çekiyoruz. Abi dördüncü sınıf arkadaşlar, dördüncü sınıfta olanlar bilir abi bu ne? Lan beş e, cuma günleri var ya.
Bu arada arkadaşlar bunu söylemeyi unuttuk. Biz Ateş'le aynı sınıf tutturduk.
Aynen aynı sınıfı tutturduk.
Aha bir tane
Mustafa Mustafa'yla da aynı sınıfı tutturduk.
ananı bir adam sıkıyor.
Nerede nerede? Silahın var mı?
Var.
Ha iyi.
Thunder Pump arkadaşlar. Bu sizin için bu Thunder Pump'ı.
Aa chest dur. Lan adam sıkıyor.
Allah bismillah. Sizin için dedim arkadaşlar.
A- adam var adam var.
Ölme.
Ölmemeye çalışıyorum.
İyi mi oynuyor?
Lan çok iyi oynuyordur. Lan öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim kaç. Koş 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 koş. Koş.
Geldim geldim. Öldü, tek attım.
Dur şunun medkitini alayım lan. Allah Allah Allah.
Adam sıkıyor. Ateş, adam sıkıyor.
Adam nereden sıkıyor?
Oha çok adam var.
Anas anas anas. Lan.
Bir tanesi yapı yapmayı biliyor, haberin olsun.
Her yerden adam sıkıyor lan.
Bir tane daha var.
Lan sıkıyorlar lan. Her yere sıkıyor. Lan nereden sıkıyor lan?
Öldürdüm hepsini.
Öldürdün mü?
Ateş şimdi chestlerden anahtar çıkarsa söyle bana. Anahtar gibi bir şey çıkarsa söyle bana. Ben bununla ne yapılacağını biliyorum çünkü.
Anahtar gibi bir şey. Bunlar ne çıkıyor kanka?
O yüzden bol bol chest aç.
Abi bence ben de e, araç modifiyesi tren mahmuzu diye bir şey çıktı. Alayım ben bunu.
Dur geliyorum, ne olduğuna bağlı.
Ara aldım aldım araç modifiyesi bu. Tren mahmuzu. Kanka araba bulursak ee, beni çağır. İyi bir şey buldum.
Bize anahtar lazım.
Anahtar ne işe yarıyor kanka?
Göstereceğim eğer çıkarsa. İki tane.
Bak benim aldığım şey de şu. Kanka baksana arabaya. Hoppa.
Oy tamam, buna bin şimdi.
Çok iyi değil mi lan? Kanka versene, ben kullanacağım lan, çok iyi.
Ateş bak şimdi sana bir şey göstereceğim.
Lan oraya girme, oraya gir.
Wow!
Lan araba kırılacak.
Oha. Arabayı parçaladım arkadaşlar.
Araban ağzına sıçtı. Hoppa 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 hoppa. Aha. İçinden geçiyorum her yerin lan. Her şeyi kırıyor lan bu. Seni de kırayım mı? Abi her şeyi kırıyor.
Ama adam kıramıyor. Oha! Ateş gizli chest buldum.
Araba patlıyor, araba patlıyor. Nerede?
Gizli chest bulmuştum, altın levyeli çıktı. Altın levyeli çıktı.
Aha burada.
Ateş dur bir olduğun yerde, ateş dur bir olduğun yerde, olduğun yerde bir dur.
Şurada chest var.
Bartu ekliyor, girelim mi?
Ama video çekiyoruz.
Tamam.
Kanka bir şey söyleyeceğim ben size. Ee, ben sana. Ee, abi.
Aa, krom bombası çıktı.
Nerede? Versene bana, çok merak ettim.
Gel dökeceğim şimdi ikimize de. Gel buraya.
İkimize de dökülüyor mu? Nasıl çalış?
Koşma tuşuna bas.
Oha çok iyi. Lan.
Woo! Bu arada zıplama basınca ters takla gibi bir şey atıyor.
Oha çok iyi. Lan. Çok güzel bir... Lan her, dokunduğun her şey böyle şey oluyor. Krom gibi bir şey oluyor.
Oha!
Dokunduğun her şey şey oluyor. Gümüş oluyor.
Oo! Ateş bu arada ondan, ondan fall damage yemiyorsun.
Yemiyor musun?
Yemiyorsun fall damage.
Yalnız o krom bombası fena bir şey ya. Çok iyi. Aha. Ne haber hop lan? Sıkma lan. Sıkma lan.
Adam var.
Yok lan bu bol.
Ateş benim yanıma gel. Ateş acaba ne oluyor? Videodan bakacağım orada ne oluyor acaba? Çok merak ediyorum.
Şey var oğlum, domuz var.
<laughs>
Aa kurt var yanımda. Kaç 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 kaç. Lan burası hayvanat bahçesi mi lan? Hayvanat bahçesine geldik. Yardım et. Arabayla geliyorum. Hayvanat bahçesine geldim lan.
Adam var. Sen mi arabayla geliyorsun Ateş?
Aynen.
Tamam.
Beni adam mı zannettin?
Evet.
Ya. Kanka efsane araba yaptım ha. Lan arabaya bak, Lamborghini, hem Lamborghini hem deve, hem dev tekerlekli hem de önünde şu var.
Susturucu.
Fortnite'nin en iyi arabası.
Ateş şimdi adam var.
Nerede?
Burada gel.
Hatta kurt kovalıyor adamı.
Biri öldü.
Kurt öldü, kurt.
Hayır, ben adamı öldürüyorum.
Lan adam sıktı zannettim.
Adam sıktı çünkü.
Aynen sıkmış ve beni yere yatırdı. Lan öldüm ben.
Alacağım seni, merak etme, alacağım seni, alacağım seni.
Hemen dibimizde şeyin olması ne kadar iyi bir şansı. Yok lan, dibimizde değilmiş, bir dakika. O kartın mı? Adam yalnız çok iyi sıkıyor.
Aa.
Adam çok iyi sıkıyordu abi ya. Arkadaşlar öldük. Lobiye dön. Kanka lobiye dön.
Bak kanka, anahtar buna yarıyor işte, anahtar buna yarıyor.
Neye yarıyor?
Böyle mekanlar var.
Lan.
Onları açmaya yarıyor.
Arkadaşlar bir dakika. Ee, ne kadar? Video kaç dakika olmuş lan? on üç dakika iyi. Biraz daha çekeriz. Ee, kanka bir maç daha girelim ya.
Ateş, ben tuvalete gidip geliyorum bir.
Tamam. Arkadaşlar Emir hemen geliyor. Biz o sırada savaş biletine bakalım. Bakayım ne var savaş biletinde. Okey, okey. Çok iyi lan. Bu iyiymiş. Oy, efsane karakter ya. Çok iyi değil de iyi yani. Başka kanka backflip. En iyisi bu mu lan? Bu o kadar iyi.
Ateş, şey yapalım mı?
Ne?
Ben Creative'de bir mod biliyorum. Şey yapalım, dur. Ben onu açayım. Onda krom bombası deneriz.
Okey. Ee, burada abi güzel bir şey gelmiyor içerik mağazasında. Yani gelmiş de o kadar iyi şeyler gelmemiş. Hızlı koşun. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim bakın. Ee, şu sesi dinleyin bak. Nasıl? Emir de yapmayı deniyor, yapamıyor. Emir böyle yapıyor. Sesi duy. Ben böyle yapıyorum.
Abi Dur. Snipers versus. Drivers açalım mı Ateş?
Bu ne?
Snipers versus. Drivers açalım.
Olur açalım.
Mes- aramızdan biri sniper'cı olacak.
Güzel mod mu bu?
Aramızdan biri de araba kullanan olacak.
Ben kanka e, araba kullanan olurum. Beni öldüremezsin sen arabada. Kanka sen beni arabada öldüremezsin. İmkansız. Sniper'cılar ne işe yarıyor kanka? Ka
Göreceksin şimdi. Dur göstereceğim.
Aa bak ben araba sürersem beni asla öldüremezsin kanka. Ben sniper'cı mıyım?
Aa, ben araba sürüyorum.
Nereden geliyorsun lan sen?
Herhalde. Aa! Woo!
Hoppa hoppa! Lan! <coughs> Ölme.
Vuramadı ki za. Oha! Aa! Arabayı parçalamayı deniyorsun sen herhalde.
Patlatmayı deniyorum.
Woo! Hayır, araba düşecek. Aa! Beni headshot snipe vurma. Ya hayır, her gittiğimde hayır, Lamborghini canı azı. Ben sniper'cı olursam senin bittin Ateş. Oo! Patlayacak lan arabam.
Sen bittin.
Öldüm ben.
Hayvan gibi sıkıyorum.
Allah bismillah.
Lan neredesin lan?
Öldüm.
Oh!
Hayır.
Oh! Oh! <laughs>
Oğlum bu hep mi böyle olacak?
Aynen kanka. <laughs> Artık ben araba süren olmak istiyorum belki. Lan hadi geldi geldi geldi.
Aa! Hayır Lamborghini'm. Hayır.
Lan ne oldu, neredesin?
Hayır. Patladı. Woohoo! Hayır, patlayacak.
Hayır. Evet. Abi niye olmuyor? Hayır. Patlayacak. Ben ölmedim.
Yes. Lan sen ölmedin.
Ölmedim ben. Ateş aşağı bir gelsene.
Ölmemişsin.
Bir aşağı gel.
Geldim. Lan gelemedim. Ge- ben aşağı
Aa!
Ben aşağı gelemiyorum kanka.
Abi ben ne yapacağımızı anlamadım.
Araba patladı, sen yoksun kanka. Gel lan buraya.
Abi bu oyundan çık, bundan sıkıldık. Ben bundan sıkıldım. Çok sıkıldım.
Aynen. Ee, şey aç, bu kreatif modunu aç. Ee, bu şey deneyelim. Lan istemiyorum lan beğenmek. Beğenmedim kanka ben. Aynen lobiye dönmek istiyorum abi. Sinir oldum. İl zorla beğendirdiriyor oyunu lan. Bu mu şey? Bu kreatif. Arkadaşlar burada bu kreatifte savaşmayacağız değil mi Emir? Değil mi? Değil mi lan? Emir.
Hı.
Bu kreatifte savaşmayacağız. Ee, bu bombayı deneyeceğiz değil mi? Alo. Emir.
He.
Lan kreatifte savaşmayacağız. Bombayı deneyeceğiz değil mi?
Aa, dur bomba çıkarsa, bomba çıkmazsa e, ben kötü oynarım.
Yok oğlum, bomba çıkmazsa ben çıkarım.
Bomba çıkmazsa kötü oynarım.
Kanka hadi be, başlayalım. Round start in bilmem ne. Kanka ben sarıyım. Gel ikimiz sarı olak.
Ben dörde girdim.
Kanka dur, bomba çıkacak mı?
Çıkmadım sana.
Sana çıktı mı?
Bana kanca eldiven var ya.
O ne?
Kanca eldiveni gel göstereyim.
Lan niye alan geliyor hemen?
Woo!
Lan saniyesinde alan geldi. Sen hangi rengi seçtin? O rengi seçtin tamam.
Ben mor seçtim. Aa!
Yapı kırımı. Hoppa hop. Hani kötü oynayacaktın lan? Lan hani kötü oynayacaktın?
Sence şu an iyi mi oynuyorum?
Evet.
Ay.
Kanka beni öldürdüğüne göre iyi oynuyorsun.
Ne alakası var?
Biraz daha ezik oynaman gerekiyor.
Aa.
Zaten öylesin de neyse. <laughs>
Hmm.
Bu sefer ben mi yaşıyorum abi? But I was seeing my best meat. Kanka şunu al. Bunu al abi. Ya oğlum biraz daha kötü oyna lan. Yapı yok.
Kötü oynuyorum.
Oğlum anası anası anası. Anası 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 anası.
Eğimim iyi lan.
Dur iki dakika adam gibi savaşacağız. Lan hocam ya.
Gördün mü sıkarım ateş.
Ben oynamıyorum ya. Çıkın lan, çıkın çık çık çık.
Hayır hayır ya çıkma, tamam kötü oynayacağım.
Çık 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 çık.
Tamam kötü oynayacağım. Ha.
Kazma atamıyorum lan.
Ateş birkaç round daha yapıp bitirelim ya.
Aa, ben oldum.
Ateş birkaç round daha yapıp bitirelim. İstersen bu rounddan sonra bitirebiliriz.
Hoppa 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 tamam.
Ateş bu rounddan sonra bitirelim mi?
Aynen öyle yapalım. Böyle devam ederse çünkü sen benim yani şey yapacaksın. Kötü yaparsın oğlum. Anan lan.
Sen neredeydin?
Ne kanka kaç.
Hmm.
Lan oğlum oha.
Lan ben gidiyorum ya. Hadi çık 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 çık.
<laughs>
Çık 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 çık. Çık lan.
Tamam hadi bitirelim Ateş.
Çık. Ya yine başlıyor ya. Çık lan turdan. Çık. Evet. Arkadaşlar Emir'e sinir oldum.
Tamam. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Ee,
Ee, e, bu videodan bu kadar olsun eğer Ateş istiyorsa. Cumartesi günü Mustafa ile de Mustafa da olacak.
evet. Cumartesi günü Musa da olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da burada sona erdi. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu like atmayı. Hepinizi çok...
Ve yedi Ekim'de benim kanalıma da abone olun.
Evet, yedi Ekim'de Emir'in kanalı açılıyor. Evet, bugünkü videomuz burada sona erdi. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hepinize koskocaman
Bye bye.
bye bye.